Stüdyomuzda Doktor Şenol Şensoy'u bir kez daha ağırlıyoruz. Fitoterapi uzmanı, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Konuş konuş bitmez, hepimizin de
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Evet.
ilgisini çeken bir konu. Bugün fitoterapinin kanser tedavisi üzerindeki etkilerini konuşacağız.
Evet. Evet.
Öncelikle fitoterapi başlı başına bir tedavi midir yoksa yan tedavi olarak mı kullanılır diyerek sormak istiyorum.
Evet, isterseniz önce bir fitoterapiyi kısaca bir tarifleyelim, tanımlayalım.
Evet, çok daha iyi olur.
Tamam.
E, fitoterapi, iyileştirici özelliği olan bitkilerin sekonder metabolit dediğimiz e, metabolitlerden zengin olan bitkilerin e, bu moleküllerinden faydalanılmasıyla uyguladığımız bir tedavi yöntemidir. Hı hı. Zaten sekonder moleküllerden zengin olan bitkilere biz çoğunlukla tıbbi bitkiler sınıfı altında toparlıyoruz. Tıbbi bitkilerin de tedavide kullanım şeklinde fitoterapi diyoruz.
Yani hocam şimdi sekonder falan onlar biraz karışık.
Fitoterapi böyle.
Tıbbi bitkiler dedikleriniz mesela neler oluyor? Hani
İyileştirici özelliği olan moleküllerden zengin olan bitkiler.
İyileştirici zaman.
hmm.
Mesela e, zeytin yaprağında oleuropein dediğimiz bir madde var. E, ve bizim birçok hastalıkta kullanabildiğimiz bir maddedir. Ve bu molekül birçok hastalıkta etkili olan bir moleküldür. Şeker hastalığın...
Şimdi biz mesela yolda giderken hocam zeytin ağacı görüyoruz. Zeytin yapraklarından bolca var zaten.
Evet. Evet.
Ama şimdi mesela onun bize ne faydaları olduğunu aklımıza gelmesi çok da mümkün değil. Halbuki tıpta çok daha farklı kullanılıyor.
Evet. Kes, kesinlikle. Mesela zeytin yaprağı e, fitoterapide çokça kullanılan e, bir e, üründür, bir bitkidir, bir bitki e, efendim organıdır.
Çokça kullanılır.
Evet.
E, bitkileri de böyle organları diye e, tarif ediyoruz çünkü
Aynen, aynen. Aslında ya çiçeği ilaçların da çoğu da bitkiye dayanır. Bitki kökenlidir
Tabii.
kesinlikle, kesinlikle.
ilaçlarda buradaki.
Evet.
Ama fitoterapi sadece burada biz hani bazen kanser hastalarının özellikle kemoterapi, radyoterapi alıyor. Burada destek ve öncesinde ve beraberinde ne şekilde, ne zaman devreye giriyor sizde?
Evet. Şimdi fitoterapi biliyorsunuz e, Türkiye'de iki bin on dört yılında geleneksel ve tamamlayıcı tıp mevzuatı yayınlandı ve ondan sonra e, tıp doktorları e, fitoterapi ile ilgili eğitimlerini de aldılar, tamamladılar ve bu alana bu alanda çalışmak isteyen tıp doktorları çalışmaya başladı.
Tıp olarak
Bu şekilde bizim gündemimize bir e, tıbbi uygulama yöntemi olarak girmiş oldu.
girdi.
Bu zamana kadar ne yazık ki sadece halk hekimliği olarak veya meraklı olan hekimlerin, e, bu konuda kendini yetiştirmiş olan hekimlerin biraz da sistem dışı olarak uyguladıkları bir yöntemdi. iki bin on dörtten itibaren biz sistemin içine bu dahil olmuş oldu.
Sağlık Bakanlığı destekliyor.
Evet,
Kurslar
Evet.
evet, evet, evet.
açıldı, bu tür tedavilerin önünü açtı. Çoğu klinikte yapılıyor, evet.
Yani tıbbi tedavinin bir alanıdır.
Alanıdır.
Ee, geleneksel ve tamamlayıcı tıp tedavileri, tıbbi uygulamalar adı altında bir alanıdır.
Evet. Tıp olarak.
Türkiye aslında bin dokuz yüz doksan üçlerde bu işe girdi resmi olarak. İşte Almanya'daki bu geleneksel ve e, efendim tamamlayıcı tıp uygulamaları konusundaki e, yapılanmaya üye oldu. Hatta bununla alakalı tıbbi bilgilerle ilgili çalışma yapan e, Avrupa'da ESCOP dediğimiz bir efendim e, birim var. E, bu birime üye ve aidatlarını doksan üçten bu yana ödüyor. Ama iki bin on dörtten bu yana mevzuatın yayınlanmasıyla birlikte tıp doktorları bu alanda bir tıbbi tedavi yöntemi olarak e, fitoterapiyi ve bunun gibi bazı geleneksel yöntemleri e, uygulamaya başladılar.
Geleneksel yöntemler.
E, örnek vereyim. E, bizim e, efendim
Evet.
Akıllı ilaç olarak kullandığımız ilaçlardan bir tanesi.
Evet.
Kolon kanserinde, küçük hücreli dışı akciğer kanserinde, metastatik meme kanserinde, glioblastoma dediğimiz beyin kanserinde, efendim böbrek kanserlerinde, renal hücreli kanserlerde, serviks kanserinde, over kanserinde, yani
Evet. Beyin kanserinde.
Pek çok.
o kadar çok kanser türünde kullanılıyor ki.
Evet.
Dolayısıyla tıbbi bitkilerde bu anlamda kanserin mekanizmaları benzer olduğu için bütün kanser türlerini hemen hemen kullanabildiğimiz ürünlerdir.
Peki hangi aşamada müdahale etmek lazım? Biliyorsunuz evreleri var kanserin. Burada başta müdahale etmek lazım herhalde.
Kesinlikle. Evet.
Metastaz yapan ilerleyen bir kanseri durdurabileceğiz mi?
Şimdi eğer bizim bir kanserojen şeyimiz varsa, e, altyapımız varsa, yani ne demek ailevi bir yatkınlığımız varsa belki korunmak için bile kullanabiliriz.
Altyapınız varsa. Genetik eğilim varsa. Evet.
Çünkü e, tıbbi bitkilerin e, D N A'yı koruyucu özelliği var.
Evet.
Biliyorsunuz kanserde D N A yapısının bozulmasından kaynaklanıyor.
Antioksidan özellikleri var.
D N A onarıcı özelliği var bir sonraki aşamada.
Yani onarıcı özellikleri var. Yapıcı onarıcı.
Efendim, kanserleştikten sonra antitümör etkinleri çok yüksektir tıbbi bitkilerin. Yani kanser oluşmuş olan kanseri ortadan kaldırıcı özellikleri yüksektir. Artı ilaçlar kullanıyoruz. Gerçekten kullandığımız kemoterapetik ilaçların veya diğer ilaçların yan etkilerini ortadan kaldırıcı
Onların yan etkileri değil mi? Çok fazla.
Azaltmakta.
özellikleri var, azaltıcı özellikleri var. Antimetastaz dediğimiz özellikleri var yine tıbbi bitkilerin. Mesela biz e, e, efendim e, kullandığımız yöntemlerle birlikte metastazların önüne geçmekte zorlanıyoruz.
Evet, yayılımını azaltıyor.
Hele metastazda oluştuysa artık hastanın ömrünü ne kadar uzatabiliriz diye e, yaklaşıyoruz tedaviye. Ama e, bu anlamda tıbbi bitkilerin antimetastatik özellikleri var, yayılımlarını engelliyor. Efendim anti-anjiyogenez dediğimiz mekanizmaları var. Yani o tümör hücresinin kendisini beslenmeyici özellikleri var. Efendim e, yine e, kanserin hemen hemen bütün aşamalarında, bütün yolaklarında tıbbi bitkilerin etkili olduğunu görüyoruz. Mesela az önce okuduğum bitki, şey pardon ilaç, e, anjiyogenez mekanizması üzerine kurgulanmış olan e, bir ilaçtır. E, efendim kemoterapetikler sitotoksiktir ve e, öldürmek üzerine kurgulanmış olan e, ilaçlardır.
Evet.
Ama tıbbi bitkiler tümör hücreleri üzerinde öldürücü etki gösterirken sağlıklı hücrelerimiz üzerinde onları destekleyici etkiler gösteriyor. Yani sanki bizim bağışıklık sistemimizin e, davranış şeklini ortaya koyuyorlar.
Evet.
Zararlıları ortadan kaldırıp faydalıları destekliyorlar.
Burada herhalde en önemli şey genetik eğilimi, sigara, tütün kullanımı, alkol kullanımı varsa zamanında müdahale etmek lazım ki bu
Kesinlikle.
Ve mutlaka hekim kontrolü.
kullanmak lazım ki faydalı olsun. Çok güzel bilgilerdi hocam.
Kesinlikle.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz hocam geldiğiniz
Çok teşekkür ediyoruz
Ben teşekkür
için.
geldiğiniz için.
ederim. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.